Kırşehir Karakurt Kaplıcası Efsanesi. Kırşehir'in on beş kilometre batısında Emirburnu Dağı'nın eteklerinde Karakurt adında bir kaplıca varmış. Bu kaplıcada tedavi edilmeyen illet yokmuş. Bir zamanlar Kırşehir'in beyinin oğlu çaresiz bir hastalığa yakalanmış. Çok fazla doktor onu tedavi etmeye çalışmış ama ne fayda. Kırşehir beyi de madem ölecek gözümün önünde ölmesin. Göz görmeyince gönül katlanır demiş. Oğlanı alıp Emirburnu Dağı'nın eteklerine bırakmışlar. Çocuk orada ölümünü beklerken bir tane kurt gözüne takılmış. Kurdun karnı sırtına yapışmış bir haldeymiş. İleride bir bataklık varmış. Kurt oraya girmiş ve ardından ardından başka bir bataklığa daha girmiş çıkmış. İki gün sonra kurt dirilmiş. Çocuk da bu bataklıklarda bir şifa olduğunu anlamış ve bataklığa girip ardından diğer bataklığa girmiş ve yandaki kaynayan sudan içmiş. Çocuk her gün bunu tekrarlamış ve iyileşmiş. Ardından düşmüş Kırşehir yoluna. Babası da dahil tüm herkes oğlanın yaşadığını hem de iyileştiğini görünce çok şaşırmışlar. Oğlanın babası yani Kırşehir'in beyi de bataklığa kaplıca yapmış, üzerine de kubbe yaptırmış. Yanına da mescit yaptırıp hizmete açmış. Adını da Karakurt Kaplıcası koymuş.